Merhabalar. Bu dersimizde boyama araçlarını inceleyeceğiz. Öncelikli olarak yeni boş bir görsel oluşturalım. Çözünürlük değerlerini ben bu şekilde ayarladım. Boyama araçlarımızdan ilki Gradient Tool, yani degrade aracı. Bu araç sayesinde iki veya daha fazla renklerin geçişli halinde bir boyama yapabiliyoruz. Araç çubuğumuza baktığımızda çeşitli seçeneklerimiz var. Renkten renge, saydam, renkten saydama veya başka çeşit renklerde boyama yapabiliyoruz. Dilersek buradaki ön tanımlılardan mesela şu şekilde pastellerle değiştirdim veya normal haline döndüreyim. Şu şekilde değiştirebiliyoruz ön tanımlı renk düzenlerini. Burada gradient çeşitlerimiz mevcut. Lineer yani doğrusal, radyal yani dairesel, angle yani açısal, yansıtmalı ve elmas şeklinde gradyanlarımız mevcut. Ayrıca gradyanımızın ışık seçeneğini de belirleyebiliyoruz. Ve burada saydamlıkla ilgili ayarımız da mevcut. Ve diğer ayarlı, diğer ayarlarımız da mevcut. E, gradyanın görünmesi açısından ben şu şekilde arka planı siyahla doldurayım. Gradyanımıza bir renk tanımlayalım. Şu şekilde gradyanın başlangıç ve bitiş noktasını tanımlayarak renk geçişlerimi elde edebiliyorum. Dilersem yaptığım bir seçim bölgesine kullanmak istediğim bu gradyanımı uygulayabiliyorum. Ve şöyle bir kolaylık da mevcut. Gradyanımızı kullanırken Shift tuşuna bastığımızda gradyanımız X veya Y eksenlerinde düzgün doğrusal olarak hareket eder. Mesela şu şekilde bir buton görseli yapabiliriz. Sıradaki boya, boyama aracımız Paint Bucket Tool, yani boya kovası aracı. Bu araç sayesinde belirlediğimiz mod ve seçeneklere bağlı olarak alanımızı istediğimiz renkte doldurabiliyoruz. Mesela şu şekilde görselimin tamamını turkuaz ile doldurdum. Veya şöyle bir şey yapabilirim.
Belirlediğim bir poligon alanına bu sefer de renk yerine doku doldurmayı deneyelim. Şu şekil bir doku seçelim. Ve gördüğümüz üzere boya kovası aracı ile dokuda doldurabiliyoruz. Sonraki boyama aracımız ise üç D Material Drop Tool. Bu araç sayesinde Photoshop'ta bulunan üç D nesnelerin üzerine materyal veya doku ataması yapabiliyoruz.